Türk Kızılay'ın Musul'da Senin Yurdun kampanyası kapsamında beş yüz yirmi yedi tonluk insani yardım malzemesi taşıyan konvoy Erbil'e ulaştı. İnsani yardım malzemeleri tırlardan depolara indirilerek dağıtım için hazır hale getirildi.
Irak ordusu ve Peşmerge güçlerinin Musul'u DAEŞ'in elinden kurtarmak için başlattığı operasyon kapsamında oluşabilecek göç ve insani kriz nedeniyle Türk Kızılayı tarafından hazırlanan insani yardım malzemelerini taşıyan yirmi araçlık tır konvoyu Erbil'e ulaştı. Musul'da Senin Yurdun kampanyası kapsamında toplanan yardım malzemeleri Erbil kentindeki Türk Kızılayı depolarına indirildi. Depolara indirilen malzemeler dağıtıma hazır hale getirildi. Bu malzemeler göç oluşması halinde anında ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Türk Kızılayı Irak İnsani Yardım Delegasyon Başkanı Bülent Bilgin, tırlarımız geçtiğimiz Perşembe günü yola çıktı. Bu ilk parti yardım malzemesi yirmi tırdan oluşuyor dedi.